Günaydın arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yemek istemiyorum açıkçası. Enerjim çok düşük. Sabah kalktım yine. O, suyumu falan içtim. 9 gibi falan galiba. Şu an saat 12.30. Evet. Yumurta ve portakal yiyeceğim. Aslında hiçbir şey yemeyi düşünmüyordum. Artık 24 saat mi 48 saat mi? Moralim bozuk. Onu anlatacağım şimdi size. Yumurta, portakal. Tek başıma kahvaltı yapıyorum bugün. Makineden almam lazım. Ayşe anneannesiyle kahvaltı yaptı bugün. Ben yalnız kaldım. Sonra dün çaydanlığımın süzeyi kırıldı. Yani daha doğrusu eski yeni attım içindeki süzeyi. Dedim yenisi yedek var, takayım. Takarken o da kırıldı, elimde kaldı. Şu an tortulu tortulu çay içeceğim. Ay, şu an beni tesettürler çok iyi anlar. Şu pratik şallar gerçekten çok pratik oldu değil mi? Çeşit çeşit yazma var evin içinde de yazmayı bağlamak gerçekten zor oluyor. Neye moralim bozuk onu söyleyeyim de. Şişman şişmanın derdinden anlar. 2 gündür kalkıp gece şöyle bildiğiniz hani 1 kilo süzme peynir alıyorum ya, şöyle bir kalıp diyeyim işte içinden. Çıkarıp elime alıp yiyorum. Uyur gezer miyim, uyur yer miyim değil. Yani o an yediğimi hatırlıyorum sonuçta ama gündüz yemediğim bir lokmayı gece yiyorum. Ve ben bu diyete başladığımda oluyor. Normalinde hiç önemsemezken işte çok dikkatsiz beslenirken vücudum o peynire ihtiyaç duymuyor. Ama ben böyle sağlıklı beslenmeye, işte acıkmıyorum ama her şey çok güzel işte bilmem ne falan derken acaba diyorum benim vücudumda bir şeyler mi eksiliyor? Yani istekleriniz çok önemli diyorlar ya, hani vücut bir şey istiyorsa bu bir şeyin eksikliğinden kaynaklanıyor büyük bir ihtimalle. Bildiğiniz peyniri aşeriyorum ya, yok böyle bir şey. O tuzlu düşünsenize zaten bir insanın bir kalıp peynir yemesi zaten zararlı. Ben onu bir de bu süreçte artık moral bozukluğundan mı neyse hiçbir şey yesim gelmiyor gündüz. Esas gece onu yemesene Zehra. Yani açlık maçlık yalan oldu. 2 gündür farkındaysanız <laughs> 16 saat oldu, 15 saat oldu diye bahsetmiyorum da.
Açlığı bozuyorum ama onun dışında günlük kalorimi çok arttırıyor muyum onu bilmiyorum yani. Dün mesela işte telafi diyeyim bunu, öbür kelimeyi kullanmak istemiyorum. Telafi yapıyoruz yani gece onu yediğimi bildiğim için. Ha diyorum ki ne yapayım mesela, ben bugün ne yapabilirim? Dün kahvaltımı işte bir yumurta şeklinde yedim mesela. Kara buğday patlağı vardı 2 tane. Sebze falan yoktu. Arada hiçbir şey yemedim ve çok acıktım. O sebzeler beni çok doyuruyormuş bu arada. Artık açlıktan midem gurulduyordu akşam yemeğine. Onda sadece kereviz yedim. O gördüğünüz tabağın üzerine aldım. Yani o kadar değil ama biraz daha fazla kereviz yemiş oldum. Pilavdan bir kaşık bile almadım. Ayşe'nin pilavı vardı. Gece kalktın Zehra, bir kalıp peynir yedin. Şimdi yemek yemeye yüzüm yok. Sırf o akciğer macunu kullanıyorum ya, akciğer hastalıkları için olan. Onun için yiyeceğim yani şimdi bunu. Az önce ondan bir tatlı kaşığı attım ağzıma. Çaya kahveye dayanamam. Aç karnına onları yemiş içmiş olmayayım. İşte bir yumurta. Canım portakal istedi. Açtım meyveliği. Elma, portakal, mandalina, nar. Nar zaten uğraşamam şu an. Portakalı tercih ettim. Bugün böyle işte akşama çok güzel bir yemek geliyor. Yerim herhalde yani. Yemeği yememezlik yapmam da az yerim. Bir şekilde dengelemem lazım yani. Ekşili köfte. Biz yani eşkili köfte deriz ona. O yazımı ekşilidir de. Bu bulgur hani şey yapıyoruz ya. Sizin yuvalama dediğiniz şey. İşte nohutlu falan. Ekşili sarımsaklı ondan yapılacak. O yüzden yerim, çok sevdiğim bir yemektir. En azından şunu yiyeyim. Akşama kadar öyle durayım boş boş <laughs> boş mideyle. Pek bir şey de yapmayı düşünmüyorum. Dışarıya çıkarmayayım. Gerçekten benim enerjim çok düşük. Bugün çok düşük, bir şeylere canım mı sıkıldı? Bilmiyorum. Yani olmuştur canım sıkan şey. Benim sürekli canım bir şeyler sıkar da. Bazen şey oluyor mesela. Buna dikkat ediyor musunuz? O gün bir arkadaş söyledi bunu. Siz gece uyudum sanıyorsunuz. Uyuyorsunuz, kalkıyorsunuz ki ben uyuyamadım. Yine 11'de yattım kızımla birlikte. Çünkü dünden 4 saat uykuluydum. Ondan sonra 11'de uyumuşum. Gece bir kalktım saat 2. Uyuyamıyorum geri. Allah'ım sağa dön, sola dön. Ondan sonra başka şeylere baktım. İşte video çekimi, içerik şeyi falan araştırmaya bu defa yine saat 4, 4.30 oldu. Benim uykular güme gidiyor yine. Sabah da 9 geçiyordu kalktığımda işte. Demem o ki yani rüyanızda gördüğünüz şeyi siz hatırlamıyorsunuz %99'unu. Ve hatırlamadığınız için de ne gördüğünüzü, sizi nasıl etkilediğini bilmiyorsunuz. Yani bugün sebepsiz yere yani ufak bir iki şey canımı sıkmış olabilir ama hani onlar büyütecek bir şey değil diyeyim.
Ya rüyalarımda bir şey gördüm yine. Bayağı bir derine girdim yani şu an, öyle bir canım sıkkın. Sizinle de paylaşayım istedim. Şimdi bunları yiyeceğim afiyetle. Arkasına da bol çayımı içerim. Ondan sonra artık akşama görüşürüz büyük bir ihtimalle yemek faslında. Evet, bugün Ayşe'nin minik hayvancıkları buraya gelecekler. 3 tane, bir tane büyük dayısı da Japon balığı vardı. O cins değiştirdiği için Japon Ayşe'ye veriyor. 2 tane de küçük Japon almış. Böyle buraya gelecekler. Akşam böyle evlerini düzenledik. Süs eşyası bulamadık. Dayısı beğenmedi evdekilerine. Biblo tarzı şeyler koyacaktık. Boyalı olmaz dedi. Böyle taşlar koyduk şimdilik ama sonra bir şeyler alabiliriz belki. Akvaryumu bu Ayşe'nin. Şimdi biraz yürüyüşe çıktım. Ondan sonra biraz su gidelim. Yeni bir şey bulamıyorum. Yürüyüş artık. Şöyle kıyafet almak istiyorum ama biraz da bakayım. Ay. Yoruldum ya. Esnaf teyzenin biriyle neredeyse kavga edecektik. Olmaz diyorum, zorla ürün satmaya çalışıyor bana. Kızıma bu olmaz diyorum. Olur diyor, götür bir dene. Tamam denedim, ne yapacağım, olmayacak. Geri geleceğim, değiştirecek bir şey yok. Kırmayayım dedim, teşekkür ederim teyze, inşallah bir gün kızla geleyim bakayım falan ama bir ton sinirle de oradan çıktım. Eve doğru yürüyorum artık. Artık bir şey bulursam bulurum, bulamazsam sağlık olsun, ona da sürekli alıyoruz bir şeyler de işte. Birini alınca diğeri de bekliyor genelde. Ama 5000 adımı geçecek herhalde eve gidene kadar. Bugün daha çok yürümüş olacağım. Evet arkadaşlar, bugün mutfakta böyle kalabalık bir gün var. Eşkili köfteyi biz daha önce buzluğa böyle yapıp koymuştuk. Hepimiz yapıyoruz artık. Şöyle bol turunç ekşisi ve iri dövülmüş sarımsak bilerek yapmış. Annem yaptı bunu. Ondan sonra şöyle bol kaburga kemikleriyle birlikte şu an etler pişiyor. Ondan sonra işte yavaş yavaş ekşili köfte, sarımsak sosu en son yapılıyor zaten. Kuru nane sosu falan, onları biliyorsunuz. Böyle bir köfte yapıyoruz. Geceden yıkanan bulaşıklar şöyle.
Yıkandı, daha boşaltmadım. Tasarruflu oluyormuş. Gece 1'de attım. Makineyi boşalttım. Önce alt rafı boşaltıyoruz. Sonra üst rafı. <laughs> Bunu unutmayın. Üstteki suyun alta damlamaması için bazen bir şeylerin üstüne su damlası kalabiliyor ya. O yüzden böyle oluyor. Terliyim.